Merhabalar, bugün Etkiyap İcra Kurulu Başkanı Şafak Müderrisgil ile birlikteyiz. Şafak Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şeref verdiniz. Sizleri görmekten büyük memnuniyet duyduk KPMG bünyesinde. Tabii etki yatırımından siz her platformda konuşuyorsunuz, ne olduğunu anlatıyorsunuz ama bilmeyen o kadar çok fazla dostumuz, arkadaşımız, iş dünyasında insanlar var ki bunu her zaman yakalayamıyorlar. Peki böyle hani 101 diye adlandırabileceğimiz bir kaynak var mı elinizde? Bize böyle bu kavramı çok net bir şekilde ortaya koyan, belki sizin bu alanda çalışmalarınız olabilir. O nedenle ben bu soruyu da yöneltmek istedim.
Bizim işimiz anlatmak tabii. Etki yatırımının ne olduğunu anlatmak, farkındalık yaratmak, bir ekosistemin oluşmasına ve gelişmesine ön ayak olmak. Bunu her ortamda anlatmaya çalışıyoruz. Etki yatırımları demin de söylediğim gibi kar ve riskin ötesinde bir amacı daha getiriyor. İşin stratejisine, işin merkezine yerleştiriyor. Pozitif ve ölçülebilir sosyal ve çevresel etkiyi de gözetmek. Burada bir konvansiyonel yatırıma bakalım. Ne hedefleriz? Kar elde etmek ve riski yönetmektir asıl olan. Ama yatırımı bir sosyal ve çevresel fayda yaratmak, katma değer yaratmak için de tanımladığımızda, fizibilitesinden itibaren stratejinin merkezine yerleştirdiğimizde aslında o bir etkiye evrilmiş yatırım oluyor. Bu konuda evet bir kaynağımız çıkacak. Bu aslında dünyada etki yatırımının büyük babası olarak anılan öncülerinden Sir Ronald Cohen'in Etki adlı kitabını biz Türkçe'ye çevirdik Etkiyap olarak Skala Yayıncılık'tan. Bu kitabın tabii böyle diğer kitaplardan farkı, tabii Türkiye'de etki yatırımı konusunda yazılmış ya da yayınlanmış diyeyim, yazılmış demeyeyim de yayınlanmış ilk kitap olacak. Bir ders kitabı gibi değil. Sir Ronald Cohen özellikle İngiltere'de etki yatırımı hareketinin öncüsü olmuş, lideri olmuş bir şahsiyet. İki başbakana danışmanlık vermiş. Bu yolda kurumların oluşmasına vesile olmuş, ön ayak olmuş birisi ve bütün sistemleri kurmuş birisi. Kapitalist dünyadan gelip sonradan doğru yolu bulanlardan ve bu yüzden de aslında etki yatırımının En bilinen yüzü diyebiliriz kendisine. Kendisi aynı zamanda Küresel Etki Yatırımı İzleme Grubu'nun da başkanı ve biz de Etki Türkiye olarak, ülke olarak Etki Yatırımı Danışma Kurulu kanalıyla bu ağa dahil olmuş durumdayız. GSG, kısa adısıyla GSG, buraya üyeyiz. Tabii Sir Ronald Cohen'in derin bir deneyimi var ve kitapta etki yatırımını bu deneyimleri ışığında anlatıyor. Birçok sektörden örnekler vererek, deneyimlerini sergileyerek yazılmış çok güzel bir iş kitabı. Bu yüzden aslında bir solukta okunacak bir kitap.
Okunacak.
Hani sıkıcı bir ders kitabı, 101, <laughs> ders 101 etki yatırımı gibi değil de gerçekten <laughs> keyifli bir kitap.
Harika. 101. <laughs> O da kusura bakmayın, orada yanlış bir betimleme olmuş ama bir başucu kitabı olacağı belli şimdi olacak.
Bir başucu kitabı, evet.
Peki biz bu toplantılara katıldığınız, özellikle yurt dışındaki toplantılardan baktığınızda etki yatırımda Türkiye'yi nasıl görüyorsunuz? Elbette gidecek çok mesafesi var ama hani bu iş nereden başlayacak? İlk kimin işi yetecek? Kim hızlandıracak önümüzdeki dönemde? Bu işin katalizörü kim olacak sizce? En çok destek nereden gelmeli? Gibi sorular benim aklıma geliyor. Sizinle de paylaşmak istedim bu kısa sohbetimizde.
Evet, güzel bir soru çerçeve çizmek açısından. Aslında etki yatırımı deyince zannediliyor ki sadece gelişmiş ülkelerin kullandığı bir model ya da enstrümanlar bütünü. Aslında öyle değil. Dünyaya baktığımızda Anglo-Sakson ülkelere bakarsak, işte Kanada, Avustralya, İngiltere gibi ülkelerde neredeyse bütün büyük şirketlerin, sigorta şirketlerinin, vakıfların bir etki fonu ya da etki yatırımı var. Emeklilik fonları buraya yönlenmiş durumda. Hemen güneye inelim. Güney Amerika'da daha çok etki bonolarını görüyoruz. Çünkü daha kalkınma ekonomisi odaklı ülkeler. Japonya'ya gidelim. Japonya'da çok güzel bir iş yaptılar. Sahipsiz varlıkları, sahipsiz hesapları bir etki fonuna aktararak aslında sosyal ve çevresel yatırımlarını bu şekilde gerçekleştiriyorlar.
Destek.
Bu çok çok güzel bir örnek.
Çok güzel.
Ama Hindistan'a, Bangladeş'e bakarsak bunlar gelişmiş ülkeler değil, startup ekosistemleri etki odaklı gidiyor ve etki bonolarında hiç de fena değiller. Mikrofinans çok öne çıkıyor.
Evet.
Ürdün'e, Filistin'e bakalım, etki bonoları var.
Harika.
İsrail'e bakalım, tek startupları etki odaklı. Dünyaya baktığımız zaman 2015 yılında 15,3 milyar dolarla başlayan bu hacim Etki yatırımı hacmi. GIIN'in rakamlarına göre küresel etki yatırımı ağı, merkezi New York'ta bulunan dünyanın en büyük etki yatırımı STK'sı, Eylül 2022 rakamlarına göre 1.4 trilyon doları aşmış durumda. IFC'nin verdiği bir de rakamlar var 2021 Haziran'ında. ESG yatırımlarıyla etki yatırımlarının toplamı dünyada, yani etki odaklı yatırımların toplamı 2.3 trilyonu geçmiş durumda ve hızla gelişen bir sektörden bahsediyoruz. Çünkü ihtiyaç var ve her ülkenin ihtiyaçlarına göre de değişiyor. Ama Türkiye'ye dönüp baktığımızda henüz pazar büyüklüğü raporlarına girebilmiş değil. Ama 2023 yılı itibariyle girmesini bekliyoruz. Türkiye'nin tabii çok büyük bir potansiyeli var. Bulunduğu coğrafi konum itibariyle özellikle Doğu Avrupa ülkeleri, Orta Asya ülkeleri, Kuzey Afrika ve Orta Doğu ülkeleri, bir de İslam İşbirliği ülkeleri nezdinde çok büyük bir potansiyele sahip Türkiye. Bir merkez, bir hub olma potansiyeline sahip. Yeter ki bunun farkına varsın. Türkiye'deki hareket 2019 yılında başladı aslında. UNDP'nin etki yatırımı ekosistemini analiz eden bir raporuyla başladı. Ve 2021 yılında Etki Yatırımı Danışma Kurulu'nun da kurulmasıyla birlikte aslında bu konunun anahtar paydaşları Türkiye'de bir araya geldiler. Özel sektörden, kamu sektöründen, STK'lar, üniversiteler, devletin ilgili organları, ilgili bakanlıkları bir araya geldiler ve hatta uluslararası kuruluşlar bir araya geldiler ve Etki Yatırımı Danışma Kurulu'nun kurulmasına vesile oldular. Burada tabii en önemli konu ekosistemi oluşturmaktı ve gelişmesine ön ayak olmaktı. Şu an o aşamada Türkiye 2022 Mart'ında Küresel Etki Yatırımı İzleme Grubu'nun da bir üyesi oldu. GSG'nin bir üyesi oldu. Bunun ne anlamı var? Şimdi küresel olmak için, küresel dili konuşmak için küresel ağlara girmek gerekiyor. İşte Türkiye o küresel ağa 2022 Mart'ında girdi. Bunun için tabii ki çok mutluyuz. Ne faydası var bize? Bir kere uluslararası ortamlarda Türkiye'deki potansiyeli anlatmak, Türkiye'deki oluşumu anlatmak için bir alan yaratmış olduk kendimize. Diğer taraftan dünyadaki etki yatırımıyla ilgili Faaliyetleri, iyi uygulama örneklerini dinlemek, almak, replike etmek, hatta diğer ülkelerle işbirliği yapmak, birlikte yatırım yapmak, yatırım çekmek için de ayrı bir fırsat oluşmuş durumda. Tabii ki başka küresel ağlara da dahiliz. EVPA Avrupa'da, AVPN Asya'da, yine AVPN Afrika'da, bunların hepsi aslında etki yatırımı ağları. Dünyayı takip ediyoruz, okumaya çalışıyoruz ve eş zamanlı ülkemizdeki paydaşlarımızla paylaşmaya çalışıyoruz. Bu bir ekosistemle birlikte farkındalığın da geliştirilmesi, kapasitenin de geliştirilmesi süreci. Hepsi beraber yürüyor.
Çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim.
Bugün bizimle olduğunuz için çok memnun olduk her şeyden önce. Bizim dijital stüdyomuza katıldınız. Ümit ediyoruz ki bu videonun daha devamı da gelsin. Başka temalarda, başka konularda muhakkak konuşalım. Tekrar görüşmek temennisiyle teşekkürlerimi sunuyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim konuk ettiğiniz için.
Sağ olun. Teşekkürler, sağ olun.